Doğa takvimi.
Bugün on Kasım iki bin yirmi beş Pazartesi. N T V Radyo iyi günler diler.
Türkiye'de özellikle on Kasım'da Atatürk'ü anma gününde her yer kasımpatılarla, karanfillerle donatılır. Özellikle resmi törenlerde çelenkleri yapılan bu iki çiçekten kasımpatı, diğer adıyla krizantem sonbahar çiçeği, karanfil ise ilkbahar çiçeği. Peki nasıl oluyor da mesela kasımpatı Kasım ayından ilkbahardaki anneler gününe kadar ya da karanfil ilkbahardan sonbahara, hatta dört mevsim taze kalabiliyor? Daniel Chamovitz'in Bitkilerin Bildikleri adlı kitabından öğreniyoruz ki, İkinci Dünya Savaşı döneminde bilim insanları bitkilerin büyümesini, çiçeklenmesini gece karanlığında ışıkları açıp kapayarak kontrol edebileceklerini keşfettiler. Çünkü bitkiler günün ve gecenin süresine göre yaşıyor. İşte artık çiçekçiler de bunu kullanıyor. Sonbahar ve kış boyunca kasımpatıların olduğu yerde gece birkaç dakikalığına ışıkları yakarak çiçekleri kandırıp çiçeklenmesini engelliyor, İlkbahardaysa ışık oyununu keserek kasımpatıların açmasını sağlıyorlar ve çiçekler hemen kesilip kargoya veriliyor.
Doğa takvimi.